Merhabalar, mutfağıma ve kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere nefis bir ana yemek tarifim var. Güveçte domates soslu köfte yapacağız. Dilerseniz hemen yapımına geçelim. Öncelikle uygun bir kabın içerisine dört yüz gram kıyma, bir büyük boy soğan ve maydanozları robottan geçirdim. Onları da ekleyelim. Bir adet yumurta, baharat olarak kimyon, kırmızı toz biber, kekik, pul biber ve yeteri kadar tuzu ekleyelim. Ve bir su bardağı galeta unu ekleyerek güzelce yoğuralım ve buzdolabında bir iki saat dinlendirelim. Köftelerimiz buzdolabında dinlendi. Şimdi şöyle bir yoğurduktan sonra elimize bir miktar kıymadan alıp köfte şeklini verelim ve kıymamız bitene kadar devam edelim. Evet, köftelerimizi yaptık. Şimdi kızdırdığımız tavada köftelerimizi alt üst kızartalım. Kızarttığımız köfteleri fırın kabı ya da güveçlere paylaştıralım. Ve üzerine sosunu yapmaya geçelim. Sosu için bir yemek kaşığı tereyağını eritelim. Üzerine bir yemek kaşığına yakın domates salçasını tereyağıyla birlikte güzelce kavuralım. Salça ve tereyağı kavrulduktan sonra üzerine üç orta boy domates kabuklarıyla beraber blenderdan geçirdim. Onları da ekleyip kavurmaya devam edelim. Şimdi üzerine bir çay kaşığı kekik, yeteri kadar tuz, çok az bir sarımsak ilave edeceğim. Damak zevkinize göre artırabilirsiniz ya da hiç katmayabilirsiniz. Şöyle birkaç dakika kadar kavurduktan sonra sosumuz hazır. Şimdi köftelerimizin üzerine sosumuzdan gezdirelim. Şimdi üzerine rendelenmiş kaşar ilave edip kaşarların üzeri kızarana kadar fırında pişirelim.
Evet, yemeğimiz pişti. Harika gözüküyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun diyorum. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.